Cümleten selamünaleyküm kıymetli hemşerilerim. Evet, kıymetli kaymakamım, sayın belediye başkanım, kıymetli dostum, bakanlığımızın kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli katılımcılar, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Bu sıcak günde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu sizlere ifade etmek isterim. Tarım İl Müdürlüğümüz ile Mamak Belediyesi arasında imzalanacak olan Tarım ve Kırsal Kalkınma Alanında İşbirliği programına hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Bu vesileyle bir kez daha İzmir depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize acil şifalar diliyorum. Bu acılar inşallah bir kez daha memleketimizde yaşanmaz. Sayın Bakanımız Bekir Pakdemirli'nin de size çok selamlarını iletmek isterim. Gerçekten o da bugün tekrar deprem bölgesine dün bütçemiz vardı, geçtiler. Ancak siz değerli hemşerilerimize ayrı ayrı hepinize selam ve hürmetlerini iletmemi rica ettiler. Değerli katılımcılar, ülkemizde ve dünyada her gün yeni zirveler yaparak yayılmaya devam eden koronavirüs pandemisiyle birlikte üretim, tarım, gıda ve buna bağlı olarak gıda güvenliğinin önemi bir kez daha anlaşılmıştır. Sağlıklı bir yaşam sürdürebilmemiz için beslenme ihtiyacını karşılayacak sağlıklı ve besleyici gıdaya her zaman ulaşabilmeleri tarım sektörünü ve en önemli kılan unsurların başında gelmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız bir karış toprak boş kalmasın talimatı ve genelgesi yayınlayarak tarıma ve her bir karışa ne kadar önem verdiğini ifade etmektedirler. Bu süreçte bakanlığımız gıda güvenliği konusunda başarılı bir sınav vermiştir. Ve vatandaşlarımız özellikle temel gıdalara erişmede herhangi bir sorun yaşamamıştır. Yani raflar hiçbir surette boş kalmamıştır. Avrupa'da, Amerika'da, İspanya'da, Fransa'da, tarımsal hasılada dünyada birinci olan Fransa'da krizler yaşanırken, hasatları tarlada dururken biz ülkemizde elhamdülillah buna en ufak bir fırsat vermedik. Öyle ki tüm dünyada ülkemizin ortaya koyduğu performans da takdir edilmiştir. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından örnek gösterilmişiz. Bizler Tarım ve Orman Bakanlığı olarak bundan sonra da hem üreticilerimiz hem de tüketicilerimiz için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Saygıdeğer katılımcılar, Ankara ilimiz halihazırda 11.5 milyarlık tarımsal üretim değeri, 12 milyonluk dekara yakın tarım arazisi, ülkemizin en önemli tarım şehirlerinden biridir. Ankara denince akla siyaset, hükümet, iktidar, yönetim gelir. Ancak bunun böyle olmadığını, bu ifadenin algının daha üst noktaya çıkaracağımızı sizlerle birlikte başladığımız noktayla devam ettireceğiz inşallah.
Ayrıca 600 bini aşan büyükbaş, 2 milyonu aşan küçükbaş hayvan varlığı ile ülke ekonomisine 6 milyarlık hayvansal üretim değeri sağlamaktadır. Bu başarıda Mamak ilçemizin de önemli katkıları olduğunu biliyoruz. Çünkü Mamak'ta kırsal mahalleler önemli bir tarım ve tarıma dayalı kırsal turizm potansiyeline sahipler. Hükümetimizde ülke tarıma katkı sağlayan bu çiftçilerimize üretime teşvik etmek amacıyla Ankara'ya 2019 yılında 324 milyona aşan tarımsal destek vermişiz. Ve 2020 itibariyle ve 2021'de de inşallah bunu katlayarak artırarak devam edeceğiz. Biraz önce başkanımız söylediği gibi 64 mahallemizi ifade edilen Mamak daha güzel oluyor. 64 mahallelerimiz daha güzel olacak. Ankara'mız daha güzel olacak. Ülkemiz daha güzel olacak sloganlarıyla devam ettireceğiz inşallah. Ankara İl Tarım Orman Müdürlüğümüz ile Mamak Belediyesi arasında Mamak ilçemizdeki özellikle kırsal mahalleleri kapsayan gıda, tarım, hayvancılık ve kırsal kalkınma konularındaki işbirliği protokolü hem önder olması, hem vizyoner bir bakış açısının ön plana çıkması, hem de bölgedeki çiftçilere sağlayacağı katkılar açısından çok büyük önem teşkil etmektedir. Yapılacak bu protokolle gıda, tarım ve hayvancılık faaliyetleri ve kırsal kalkınma hamleleri yeni projeler ortaya koyulacak. Mamak çiftçisi daha çok üretecek ve daha çok kazanacaktır. Tarımın ve gıdanın önemini bir kez daha anlaşıldığı bu dönemde özellikle kırsaldaki vatandaşlarımızın üretime devam etmesini teşvik edecek, üretilen ürünlerin katma değerini artıracak, pazar sorununu ortadan kaldıracak çözümler üreteceğiz. Türkiye tarımda oldukça söz sahibi olan başkentimiz Ankara'nın sadece bürokrasi şehri değil, tarım kırsal kalkınmada öncü olacağını buradan Türkiye'ye duyuracağız. Yapılacak bu işbirliği protokolü ile seracılıktan tıbbi aromatik bitkiler ve süs bitkileri yetiştiriciliğine, arıcılık, meyve ve sebze üretimi ile dar tarım alanlarının bulunduğu ancak şehir merkezine yakın konumuyla önemli rekabet gücüne de sahip olan Mamak'taki kırsal mahallelerimizde tarım ve hayvancılık yeni bir ivme kazanacaktır. Üreticilerimizin ve üretilecek ürünlerin bakanlığımız tarafından uygulamaya koyulan oldukça başarılı bir sistem olarak ifade ettiğimiz DİTAP, Dijital Tarım Pazarı aracılığıyla da ülkemizin her tarafına pazarlama ve ulaştırma imkanı sağlayacağız. Bu projenin tüm Ankara'yı kapsayacak bir vizyon proje olacağını, 2023 hedeflerimizde Ankara'nın tarım ve hayvancılık alanında devrim niteliğinde katkılar sağlayacağını, burada başlangıcını yapacağımız proje ve desteklemeleri tüm Ankara'ya uyarlayacağımızı da tekrar belirtmek isterim. Değerli hemşerilerim, Ankara için koşacağız ve Ankara için de gayret içinde olacağız. Ankara'mız için devletin bütün imkanlarını, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bütün imkanlarını, bizde bulunan bütün 33 birimin, 33 genel müdürlüğün imkanlarını sizlerin emirlerine sunacağız. Sizler emredeceksiniz, başkanımız bize ileteceğiz. Biz de bu emir doğrultusunda devam edip uygulayacağız inşallah.
Haftada bir günümüzü gerek bakanlıkta gerek sahada başkanımızla birlikte Ankara'mızı karış karış gezeceğiz. Karış karış dokunmadık köylümüz, çiftçimiz, noktamız kalmayacak. Eksikleri yerinde tespit edeceğiz. Gerekli düzenlemeleri bakanlıkta yapıp uygulayacağız. Ve bu çözebildiklerimizi anında çözmeye çalışacağız. Çözemeyeceklerimizi gerekli düzenlemeler neticesinde de inşallah gereğini yerine getireceğiz. Ve daha sonrasında da AK Parti ve MHP Cumhur İttifakı ortakları olarak teşkilatlarımıza temas halinde olacağız. Onlarla bu hızı, bu çalışma gayretimizi 2023'e hep birlikte inşallah ulaştıracağız. Bu işbirliğinde emekleri olan Mamak Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Köse'ye, bakanlığımız bürokratlarına şahsım ve bakanlığım adına teşekkür eder. Bu işbirliğinin Mamak ilçemizdeki çiftçilerimiz başta olmak üzere Ankara ve ülke tarımına katkı sağlamasını temenni ederim. Ve hayırlı olsun der, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlarım.